Allah'ım bu son Şubat ayında da karı verdi Cenab-ı Allah'ım. Yani bu bereket.
Aksaray başta olmak üzere Türkiye'nin dört bir yanında dün gece itibariyle kar yağışı başladı. Vatandaşlar bu kar yağışını güzellikle karşılarken meydanlar insanlarla dolup taştı.
Rabbime hamdolsun. Beklenen kar yağışını uzun zamandır bekliyoruz. Toprak verimliliği, canlıların verimliliği. Bayağı kurak bir kış geçiriyoruz zaten. Beklenen e, ülkemizde olsun, Aksaray'ımızda olsun bayağı kurak. Yıllardır beklediğimiz bir yağış. Umarım daha fazla olur. Daha fazla yağar.
İnsanlar artık kara hasret kalmıştı ve bugün geceden itibaren kar yağışı başladı.
Evet, güzel oldu. Hem soğuk kırıldır hem de insanlar daha güzel şey yapıyor, vakit geçiriyor. Soğuk ama güzel. Herkes dışarıda.
Aksaray'da gece saatlerinde başlayan kar yağışı sabahın ilk ışıklarıyla birlikte kenti beyaza bürüdü. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş kış sezonunda ikinci kez kar yağışıyla buluşan şehirde vatandaşlar güne kartpostallık manzaralarla uyandı.
Çiftçilerimizin yüzü gülsün, memleketimiz bolluk bereketlik görsün. Allah'ım daha fazlasını versin.
Kar yağışı geldi mi bereket gelir. En azından kuraklıktan kurtulursun. Tabii yağmasa kışın en azından üç ay dört ay kalkmadı olur. Biz senede mesela sabah yediden gece ikiye üçe kadar biz de on iki on üç sefer dam kururduk.
Şu an ortada bir salgın hastalıklar vardı. Bu kar hem maddi manevi bize çok iyi oldu. Allah'ıma şükürler olsun.
Hatırladınız, Aksaray'da en çok kar yağdığı zaman ne zaman?
En çok yağdığında yılbaşına yakın yağardı, on ikinci ayın yirmi yirmi beşi gibi. De en azından Mart'ın çıkana kadar bir de kış bahara kalırdı, Mart'ta da yağardı. En azından belki de o zamanlar on beş yirmi yaşlarında falandık belki.
Kar berekettir. Rabbim inşallah yaşlıların, çocukların yüzü suyu hürmetine bizlere bu rahmeti verir. Ekinlerimiz, mahsullerimiz bol olur. Güzel bir hayat olur. Rahmet olduğu zaman her şey olur. Çiftçi her şeyle üretir, yetişir. Şu hayattır yani. Aynı zamanda hayattır.